Sûz-i Dil-ârâ Türk Müziği Koromuzun yıl sonu konserine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben kıymetli koromuzu da huzurlarınıza davet ediyorum. Kıymetli alkışlarınızla eşliğinde. Evet efendim, şefimiz Sayın Şentürk Deveci yönetiminde çalışmalarını sürdüren topluluğumuz her sezon olduğu gibi konserlerinde klasik takımlar eşliğinde seçme eserlerle Türk müziğine hizmet etmektedir. Bu konserlerimizin, bu seferki konserimizde ilk bölümde Hüseyni makamından seçme eserlerle, ikinci bölümde ise Hicaz ve Muhayyer makamlarında güzel eserlerle sizlere sesleneceğiz. Kıymetli şefimizi davet etmeden önce kendisi hakkındaki bilgileri kitapçıklardan edinebileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün bize eşlik edecek olan saz arkadaşlarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. Kemanla Altay Toprak, kanunla Asım Doğanalp, udla Alper Demirbugan, Faik Sağır, Kadriye Acar Olgaç, Hülya Şimşek, lavtayla Okyay Tahir Taşkın, neyle Atahan Kürşat Özdil, tamburla Fehmi Kırkoğlu, violonselle Alper Rençberler, kudümle Sirel Karakaş, ritimlerde Suna Doğanalp ve Ülkü Türkuğur'a kıymetli alkışlarınızı rica ediyorum. Evet efendim, şimdi o güzel alkışlarınızı bizlere emek veren kıymetli şefimiz Sayın Şentürk Deveci'yi huzurlarınıza davet etmek için rica ediyorum.